Eğitimhane'den merhabalar. Sizler için matematik içeriklerini üretmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Belli bir plan dahilinde konuları sırasıyla anlatacağız. Birçok videoyu yaptık zaten, konuyu anlattık, kanalımızda bulabilirsiniz. Bugünkü konumuz ise bölünebilme kuralları. Bu dokümanı P D F formatında aşağıdan indirme linkini veriyoruz. Oradan indirip rahatlıkla dersimizi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra gelelim konumuza. Evet, bölünebilme kuralları. Önce iki ile bölünebilme kuralına bakalım. iki ile bölünen sayılar biliyorsunuz ki çift olmalı. Eğer sayı çift ise iki ile tam bölünür. Eğer tek ise iki ile tam bölünmez, kalanı bir olur. Bir sayının çift veya tek olduğunu nereden anlıyoruz? Birler basamağı çift rakamlar olan, yani sıfır, iki, dört, altı, sekiz olan sayılar çift sayılardır. Bu sayılar iki ile tam bölünür. Örneğin işte otuz sekiz, yüz kırk altı, iki yüz seksen sayıları çift sayıdır. iki ile tam bölünür. kırk dokuz ve iki bin otuz beş tek sayılardır. Bunlar iki ile bölündüğünde bir kalanını verir. iki ile bölünebilme kuralı bu kadar basit arkadaşlar. Sadece birler basamağını ilgilendiren bir kural. Şimdi gelelim üç ile bölünebilme kuralına. üç ile bölünebilme kuralı güzel bir kural arkadaşlar. Burada bütün rakamlar bizi ilgilendiriyor. Kuralımız şu: rakamlarının toplamı üçün katı olan sayılar üç ile tam bölünür. Ne yapacakmışız? Bütün rakamları toplayacağız. Eğer üçün katıysa sayı üç ile tam bölünür. Örneğin altı yüz yetmiş iki sayısı. Rakamlarını toplayalım. altı, yedi, iki topladık. on beş, on beş üçün katı olduğu için bu sayı üç ile tam bölünür. Başka bir örnek mesela dört yüz elli beş. Rakamları dört, beş, beş topladık on dört. on dört üçe tam bölünmediği için dört yüz elli beş sayısı üç ile tam bölünmez. Peki kalanı kaç olur? on dördü üçe böleceksiniz. Kalan iki olduğu için dört yüz elli beşin de kalanı ikidir. Devam edelim. Mesela A B C dört basamaklı sayısının üç ile bölümünde e, kuralı basamakları yardımıyla bulalım. Bu sayıyı çözümlersek bin A artı yüz B e, artı on C artı D şeklinde çözümleriz. bin A'yı üçe bölerseniz dokuz yüz doksan dokuz kere üç yüz otuz üç kere A var, kalanımız A. yüz B'yi üçe bölerseniz otuz üç B kere var, kalanımız B. on C'yi üçe bölerseniz üç C defa var, kalanımız C. İşte kalanlarımız A, B, C, D oluyor. Zaten birler basamağımız D idi. Bunların toplamını üç ile bölünüp bölünmediğini bu şekilde kontrol ediyoruz. Bu da ispata nereden geliyor bu kural derseniz bu şekilde düşünüyoruz. Şimdi gelelim dört ile bölünebilme kuralı. Şimdi iki ile bölünebilme kuralı sadece birler basamağını ilgilendiriyordu. Yani en son basamağımızı. dört ile bölünebilme kuralı ise son iki basamağı dördün katı olan sayılar dört ile tam bölünür. Yani son bas iki basamağı ne olacak? sıfır dört, sıfır sekiz, sıfır sıfır da olabilir. İşte on iki, on altı, yirmi, yirmi dört gibi bir sayı olması lazım. Sadece son iki basamağa bakıyoruz. Mesela örneğin üç bin yüz yirmi dört. Son basam son iki basamağımız yirmi dört. yirmi dört dört ile tam bölündüğü için üç bin yüz yirmi dört sayısı dört ile tam bölünür.
Başka bir örnek yirmi bir bin yedi yüz sayısı. Son iki basamağımız sıfır sıfır olduğu için sıfır sıfır bütün sayıların katı olduğu için bu sayı da dört ile tam bölünür. Başka bir örnek iki bin üç yüz on sekiz sayısı. Son iki basamağımız on sekiz. on sekiz dört ile tam bölünmediği için iki bin üç yüz on sekiz sayısı da dört ile bölünmez. on sekizi dörde bölüyoruz, kalanımız iki. O zaman bu sayımız da dört ile bölündüğünde kalanı iki olur. Gelelim beş ile bölünebilme kuralına. Bunu da iyi kötü biliyorsunuzdur. Biliyorsunuz hangi sayılar beş ile tam bölünür? Sonu sıfır ve beş olan sayılar iki ile tam bölünür. Yani birler basamağı sıfır beş olan sayılar. İşte bu sayımız son basamağımız birler basamağı sıfır olduğu için beş ile tam bölünür. Yine bu sayımız birler basamağı beş olduğu için beş ile tam bölünür. Peki iki bin yetmiş dokuz sayısının birler basamağı dokuz. Bu sayı beş ile tam bölünmez. Peki kalanı kaç olur? dokuzu beşe bölecekseniz kalanımız dört. O zaman bu sayının da beş ile bölümünden kalan dörttür. Bir de şu hatırlatmayı yapalım. Bir sayıyı beş ile böldünüz. Bölümünden kalan diyelim ki iki ise birler basamağı kaçtır? Birler basamağı bir tanesi sayının kendisi veya bunun beş fazlası yani yedidir. Kalan iki ise birler basamağımız ya iki ya da bunun beş fazlası olan yedidir. Mesela kalan üç ise e, birler basamağımız ya üçtür ya da bunun beş fazlası olan sekizdir. Böyle düşünüyoruz. Kalan dört ise birler basamağımız ya dörttür ya da bunun beş fazlası olan dokuzdur. Veya kalanımız bir ise ya birdir ya da bunun beş fazlası olan altı olmak zorunda. Zaten kalan sıfır ise ya sıfır ya da beş. Şimdi altı ile bölünebilmenin kendine has bir kuralı yok. altı arkadaşlar asal bir sayı değil. Yani iki çarpı üç olarak yazabiliriz. O zaman bu sayı hem iki hem üç ile tam bölünüyorsa sayı altı ile tam bölünür. Peki iki ile bölünebilmesi için sayı bir kere çift olmalı. Demek ki birler basamağı çift olmalı. altı ile tam bölünen bir sayının birler basamağı çifttir. üç ile bölünebilme kuralında ne yapıyorduk? Rakamlarını topluyorduk. Şimdi örneğin altı yüz seksen dört sayısı zaten sayı çift iki ile bölünür. Sıkıntı yok. Rakamlarını toplayalım. altı, sekiz, dört toplarsanız on sekiz. on sekiz üç ile tam bölündüğü için altı yüz seksen dört sayısı üç ile tam bölünür. Gelelim yedi yüz on iki sayısına. yedi yüz on iki sayısı arkadaşlar birler basamağımız iki yani çift iki ile bölünür. E, rakamlarını toplayalım. yedi, bir, iki toplarız on. on üç ile tam bölünmediği için yedi yüz on iki sayısı altı ile bölünemez arkadaşlar.
Şimdi devam edelim sekiz ile bölünebilme kuralı. Bakın iki ile bölünebilme kuralımız birler basamağını ilgilendiriyordu. dört ile bölünebilme kuralımız son iki. sekiz ile bölünebilme kuralımız ise son üç basamağı ilgilendiriyor. Neden? iki üzeri üç. dört iki üzeri iki olduğu için son iki ilgilendiriyor. Şimdi son üç basamağımız sekiz ve sekizin katı ise bu sayı sekiz ile tam bölünür. Mesela iki bin yüz yetmiş altı sayısı. Son üç basamağımız yüz yetmiş altı. yüz yetmiş altıyı bir köşede sekize bölerseniz tam bölünüyor. Onun için iki bin yüz yetmiş altı sayısı da sekiz ile tam bölünür arkadaşlar. Şimdi gelelim otuz iki bin sayısı. Son üç basamağımız sıfır sıfır sıfır. sıfır bütün sayıların katı olduğu için bu sayı sekiz ile tam bölünür. Şimdi gelelim üç bin yüz otuz sayısına. Son üç basamağımız yüz otuz. Sayısı sekiz ile bölümünden kalan ikidir. Bölerseniz iki olduğunu göreceksiniz. O zaman bu sayının da sekiz ile bölümünden kalan iki olmak zorunda. Geldik dokuz ile bölünebilme kuralına. Bunun da kuralı güzel arkadaşlar. üçün kuralıyla aynı. Rakamlarının toplamı, yine rakamlarını topluyoruz. dokuzun katı olan sayılar dokuz ile tam bölünür. Ne yapacakmışız demek ki iki bin yüz yetmiş sekiz sayısı mesela rakamlarını topluyoruz. on sekiz, on sekiz dokuza tam bölündüğü için iki bin yüz yetmiş sekiz de dokuz ile tam bölünür. Veya bir örnek daha, işte otuz bir bin altı yüz yirmi beş rakamlarını topluyoruz. üç, bir, altı, iki, beş topladık on yedi. on yedi dokuza tam bölünmez. on yediyi dokuza bölerseniz sekiz kalır. O zaman otuz bir bin altı yüz yirmi beş sayısını dokuz ile bölerseniz sekiz kalır diyoruz burada arkadaşlar. Şimdi geldik on ile bölünebilme kuralı. Zaten biliyorsunuz onun katı olan sayıların sonu sıfır olacak. Birler basamağı sıfır olan sayılar on ile tam bölünür. Görüyorsunuz iki bin yüz otuz sayısının birler basamağı sıfır olduğu için sayı on ile bölünür. Eğer e, birler basamağımız sayı sıfır değil ise kalanı işte birler basamağımız olacak. Yani üç yüz on iki sayısını on ile bölerseniz kalanımız ikidir. Mesela üç yüz on yedi mesela beş yüz yirmi yedi olsaydı kalanımız yedi olacak. Kalan her zaman birler basamağındaki rakam olacak. Şimdi on bir ile bölünebilme kuralı, bunlardan farklı bir kuralımız var. Bu ilginç bir kural. Şimdi verilen sayıyı sağdan sola doğru, sağdan sola doğru artı eksi diye işaretliyorsun. Artı eksi artı eksi diye işaretledik. Daha sonra artıların toplamında, yani negatiflerden pozitifleri çıkarıyorsunuz. Çıkan sonuç on birin katı ise bu sayı on bir ile tam bölünür. Bunu bir örnek üzerinde açıklayalım hemen. Mesela iki yüz doksan bir bin sekiz yüz seksen sekiz, bakın sağdan sola doğru artı eksi artı eksi diye işaretledik. Artılarımızı eksilerimizi yazdık. Sayıları birbirinden çıkarıp topluyoruz. Sonuç yirmi iki çıktı. yirmi iki sayısı on birin katı olduğu için bu sayı on bir ile tam bölünür.
Şimdi gelelim üç bin yedi yüz elli bir sayısına. Yine artı eksi artı eksi diye işaretledik. Sayıları topladık, çıkardık, sıfır çıktı. sıfır bütün sayıların katı olduğu için bu sayı da on bir ile tam bölünür. Başka bir örnek. elli iki bin üç yüz on iki sayısı yine artı eksi sağdan başlıyoruz. Artı eksi artı eksi artı diye. Evet. Artı iki eksi bir artı üç eksi iki artı beş yapıyoruz. Sonuçta bu sayıları toplayıp çıkarırsak yedi çıkıyor. yedi sayısı on bir ile tam bölünmez. Dolayısıyla bu sayı da on bir ile bölümünden kalan yedidir. Yani şuradaki sayı kalacak. Eğer bu sayı on birden büyükse on bir ile bölüp kalanı bulabilirsiniz. Bu şekilde düşünüyoruz. Şimdi gelelim başka bir örneğe. Değişik değişik alternatifler olabilir. Sizin aklınıza da gelmiştir belki. Şimdi sekiz bin yüz elli dört sayısı. Artı eksi artı eksi diye işaretledik. Sonuç eksi sekiz çıktı. Bak negatif çıktı. Bunu pozitifleştirmek için on bir ile eksi sekizi ne yapıyorum? İşleme alıyorum. Sonuç üç. Şurayı güzel yazalım. Evet. Sonuçta üç çıkıyor. Cevabımız üç olacak. Yani bu sayının on bir ile bölümünden kalan üçtür. Geldik yirmi beş ile bölünebilme kuralı. Son iki basamağı sıfır, sıfır, yirmi beş, elli, yetmiş beş olan sayılar yirmi beş ile tam bölünür biliyorsunuzdur. Bunu da hatırlatmış olalım. Mesela şu sayılar iki bin yüz, üç bin dört yüz yirmi beş, elli iki bin dört yüz elli, yüz yetmiş beş sayıları yirmi beş ile tam bölünür. Mesela şu sayının son iki basamağı yirmi dokuz. yirmi dokuzu yirmi beşe bölerseniz dört kalır. O zaman bu sayının da yirmi beş ile bölümünden kalan dörttür diyoruz. Evet, devam edelim arkadaşlar. elli ile bölünebilme kuralı. Son iki basamağı çift sıfır veya elli olan sayılar elli ile bölünür. Aşağıda bir örnek var, onu incelersiniz. Şimdi bir notumuz var, bu önemli. E, aralarında asal olan iki sayının her biri ile bölünen bir sayı bu sayıların çarpımı ile de bölünür. Mesela iki ve üç ile bölünen bir sayı iki kere üç altı ile de bölünür. üç ve beş ile bölünen bir sayı üç kere beş on beş ile de bölünür. Veya üç kere üç ve on ile bölünen sayı üç çarpı on otuz ile de bölünür. Veya dört ve dokuz ile bölünen sayı dokuz kere dört otuz altı ile bölünür. Mesela otuz altı ile bölünebilme kuralını vermiyoruz ama dokuz kere dört otuz altı olduğu için dört ve dokuz için inceleyeceğiz birazdan sorularda. beş ve dokuz ile bölünen sayı beş kere dokuz kırk beş olduğu için kırk beş ile de bölünür. Veya üç tane sayı da olabilir. üç, dört, beş ile bölünen sayı üç, dört, beşi çarpıyoruz. altmış ile de bölünür diyoruz.
Örneğimiz var. altı yüz yetmiş beş sayısı için son rakam beş olduğundan beş ile bölünür. Rakamları toplamı topladık. on sekiz olduğu için dokuz ile de bölünür. O zaman dokuz kere beş kırk beş. Bu sayı kırk beş ile de tam bölünür. Böyle inceleyebilirsiniz sayıların bölünüp bölünmediğini incelemek için. Şimdi şu örneğimize bakalım. üç x bir iki beş. beş basamaklı sayısı üç ile tam bölünüyor olarak bölünüyor. Buna göre x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? Neydi kuralımız? Rakamlarını toplayacaktık. Toplayalım. üç x bir iki beş. Şurada yapalım. üç artı x artı bir artı iki artı beş. Topladık. X artı rakamlarını topluyoruz. on bir yapıyor. Burası üçün katı yapacak. Peki üçün katı olması için x yerine kaç yazarsak on bir ile toplarsak üçün katı olur. bir olur. on iki yapıyor çünkü. Ondan sonra üçün katını aradığımız için sayıya üç ekliyoruz. En küçük sayıya üç ekliyoruz. üç arttır dört, üç arttır yedi. X'in alacağı değerler toplamı bir, dört, yedi toplarsak arkadaşlar kaç yapıyor? on iki yapıyor. Cevabımız onun için C şıkkı olacak. Evet, devam edelim örnek iki ile. Şimdi örnek ikiye bakınca iki A üç B dört basamaklı sayısı doksan ile tam olarak bölünebildiğine göre A artı B kaçtır? Şimdi doksan sayımız asal çarpanlarına ayıralım. Ee, ne yapalım? beş var değil mi? beş çarpanımız var. iki var. Bir de dokuz var. O zaman benim iki A üç B sayım bu rakamlar ile tam bölünmeli. Bir kere iki ile bölünmesi için şurası çift olacak. Yani buraya sıfır, iki, dört, altı, sekiz gelebilir. beş ile bölünebilmesi için e, birler basamağımız ya sıfır olacak ya beş olacak. Şimdi dedik ki az önce şunun için çift olacak. O zaman mecburen B rakamımız sıfır olmak zorunda. O zaman sayımız ne oldu? iki A üç sıfır. Şimdi dokuz ile bölünebilmeyi kontrol ediyorum. Rakamlarını toplayalım. A artı iki, üç daha beş. dokuzun katı olacak. dokuzun katı olması için A yerine dört vermek zorundayız. Başka da bir rakam olmuyor. Onun için A artı B cevabımız dört oluyor. Evet, devam edelim. Örnek üç ile iki x üç bir y beş basamaklı sayısı otuz altı ile tam bölünebildiğine göre x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi otuz altıyı çarpanlarına, asal çarpanlarına ayırırsak şöyle düşünelim. dört kere dokuz değil mi? O zaman bu sayı hem dört ile hem dokuz ile tam bölünebilmeli. dört ile bölünebilmesi için son iki basamağı alıyorduk. bir y dördün katı olmalı. Yani on kaç dördün katıdır? on iki değil mi?
Bir de on altı. O zaman bizim sayılarımız iki x, üç, bir, iki, iki x, üç, bir, altı olacak. İki tane durum var. Şimdi dokuz ile bölünebilme kuralını kontrol edelim. Rakamlarını toplayalım. Rakamlarını topluyorum. beş, yedi, sekiz. dokuzun katı olacak burası. dokuzun katı olması için x yerine bir verirsiniz, değil mi? bir, sekiz daha dokuz. Şimdi burada rakamlarını toplayalım. X artı on iki dokuzun katı olacak. on iki ile kaçı toplarsak dokuzun katı olur? sekiz. Ben düzeltiyorum. Yanlış oldu. Aklım bir anda başka bir şeye gitti. Evet, on sekiz yapmak için altı ile toplamalıyız. Burada x'in alacağı değer altı oluyor. X'in alacağı değerler toplamı bir, altı daha, cevabımız yedi oluyor bu soruda arkadaşlar. Evet, devam edelim. Örnek dört ile iki A üç beş dört beş basamaklı sayısı on bir ile tam olarak bölünebildiğine göre A kaçtır? Şimdi sağdan sola doğru artı eksi diye işaretleyecektik. Artı, eksi, artı, eksi, artı. Artılarımız dört, artı üç, artı iki. Artıları yan yana yazalım. Eksileri çıkaralım. Eksi A, eksi beş. on bir ile bölündüğü için burası on birin bir katı olmalı. Rakamlarımızı toplayalım. dört, üç daha yedi, iki daha. Arkadaşlar dokuz, beş çıkardık. dört kaldı. Yani dört eksi A on birin katı olacak. Şimdi A yerine dört yazarsan sıfır olur. sıfır bütün sayıların katı olduğu için A yerine dört dışında zaten bir rakam yazamayız. Mesela şey yazabilirsiniz. on beş yazabilirsiniz ama on beş rakam olmadığı için yazamıyoruz. Onun için cevabımız burada dört oluyor. Şimdi gelelim örnek beşe. A B C D E beş basamaklı sayısı yirmi beş ile tam olarak bölünebildiğine göre D artı E en fazla kaçtır? Şimdi o zaman son iki basamağımız ilgilendiriyordu bizi. Bu D E sayımız sıfır sıfır, yirmi beş, yetmiş beş bir de elli olduğunda bu sayı yirmi beş ile tam bölünüyordu. D artı E en fazla kaçtır? Şurada en fazla oluyor. yedi ve beş verirsek toplamları on iki yapıyor arkadaşlar, değil mi? Diğer durumlarda daha küçük çıkıyor. Gelelim arkadaşlar iki bin sekiz sınav sorusuna. dört basamaklı altı iki B sayısı kırk beş sayısının tam katıdır. Yani kırk beşe tam bölünüyor demek istiyor. Buna göre A sayısının alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi kırk beşi asal çarpanlarına ayırırsak şurası beş kere dokuz.
Demek ki bu sayımız hem beş ile hem dokuz ile tam bölünebilmeli. beş ile tam bölünebilmesi için B yerine ya sıfır yazacağım ya beş yazacağım. İki durum için çözüm yapacağım. Yani altı A iki sıfır, öbür sayımız altı A iki beş olacak. Şimdi dokuz ile bölünebilmeyi kontrol ediyorum. iki ile beş ile bölünebilmeyi garantiledik. dokuz ile bölünebilmesi için rakamlarını toplayalım. A artı sekiz dokuzun katı. O zaman A yerine ne gelmeli? bir gelmeli arkadaşlar. Çünkü sekiz ile toplarsak dokuzun katı yapıyor. Burada ise rakamlarının toplamı ne yapıyor? Bakalım on bir, on üç. on üç dokuzun katı. A yerine ne gelirse burası dokuzun katı olur. beş gelirse olur. A'nın alacağı değerler bir ve beş toplarsak cevabımız altı oluyor bu soru için. Evet, devam edelim. doksan dokuz e, üniversite sınav sorusu yine. beş basamaklı doksan bir e, M bir N sayısı on iki ile tam bölünebildiğine göre M artı N toplamı en büyük değeri kaçtır? Şimdi on ikiyi şöyle düşünelim. Burası dört kere üç demektir. Bu sayı hem dört ile hem üç ile tam bölünecek. Önce dört ile bölünebilme kontrol edilir. Şimdi son iki basamağımız şurası bir N, dördün katı olacak. O zaman e, N yerine ya iki gelir ya da altı gelir. Çünkü on iki ve on altı oluyor. dördün katı olmuş olacak. O zaman sayılarımız dokuz, bir, M, bir, iki, dokuz, bir, M, bir, altı. Şimdi üç ile bölünebilmeyi kontrol edelim. Rakamlarını toplayalım. M artı. Şimdi şu dokuz üçün katı olduğu için almamıza gerek yok. bir, üç daha, bir, iki daha üç yaptığı için bunu da almamıza gerek yok. Şurada bir kaldı. Böyle eleyebilirsiniz. üçün katı olanları sadeleştirebilirsiniz. üçün katı olacak. O zaman M yerine neler gelebilir? bir ile topladığımızda üçün katı olacak. Yani iki gelir. Sonra beş, üç arttır beş. üç arttır sekiz. Şuraya bakalım. üçün katı şurası. Şurası da üçün katı. Eleyelim. Çünkü çözümü etkilemeyecek. Ne kaldı? bir, bir daha iki. üçün katı olacak. O zaman M yerine bir gelirse olur. üç arttır dört. üç arttır yedi. M artı N toplamının en büyük değeri kaçtır? Şimdi burada M artı N, şurada N değerimiz iki, M değerimiz sekiz, toplarız on. Şurada ise en büyük M değerimiz yedi, N değerimiz de altı, toplarız. Burada kaç yapıyor? on üç. O zaman M artı N en fazla on üç oluyor. Cevabımız onun için A şıkkı.
Evet, geldik doksan sekiz e, sınav sorusuna. Ne diyor? dört A altı B sayısı on beş ile kalansız bölünebilen dört basamaklı bir sayıdır. Bu sayıda A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi on beş e, şuraya yazayım. Şurada boşluk var, orada yazayım. dört A altı B. Orada çözüm yapalım çünkü yer ayrılmış. dört A altı B. on beş ile tam bölünecekti. on beş arkadaşlar beş kere üçtü. Bu sayı bir kere beş ile bölünebilmesi için B yerine ya sıfır gelecek ya da beş gelecek. O zaman iki tane durum var. dört A altı sıfır, bir de dört A altı beş. Şimdi rakamlarının toplamı üç ile bölünebilmesi için üçün katı olacak. Rakamlarını toplayacağım. Şimdi altı üçün katı olduğu için eledim. A artı dört diyelim. üçün katı. O zaman A yerine dört ile kaçı toplarsak üçün katı iki olur. üç arttırıyorum beş olur. üç arttırıyorum sekiz olur. Şurada ise altı zaten arkadaşlar üçün katı elendi. dört, beş daha dokuz. Bu da üçün katı elendi. O zaman A sayısı üçün katı olmalı. üçün katı olması için A yerine sıfır zaten bütün sayıların katı yazalım. üç, altı, dokuz gelebilir. Neyi soruyordu bakalım. A'nın alabileceği değerler toplamı toplayalım. Şurası on beş. Şurası da on sekiz yapıyor. Toplam otuz üç yapacak. Yani cevabımız D şıkkı oluyor. Evet, doksan sekiz sorusuna bakalım. yirmi beş basamaklı bütün rakamlarımız iki sayısının dokuz ile bölümünden elde edilen kalan kaçtır? Şimdi yirmi beş tane iki rakamlarını topluyorduk. yirmi beş tane ikinin toplamı yirmi beş çarpı iki elli yapacak. elliyi dokuza bölelim, kaç kalacak acaba? Evet. Gördüğünüz gibi beş kere var. Kalan beş oluyor. Oldukça kolay bir soru sorulmuş zamanında. Devam edelim arkadaşlar son örneğimizde. Ne diyor? iki A, üç A, iki B dört basamaklı sayısı kırk beş ile bölümünden kalan iki olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi bu sayı kırk beş ile tam bölünebiliyorsa kırk beşi asal çarpanlarına ayıralım, aralarında asal olacak şekilde beş kere dokuz yapabiliriz. Şimdi bu kırk beş ile bölümden kalan iki ya, beş ile kalan da ikidir. dokuz ile kalan da ikidir. Mesela bu kalan diyelim ki kırk beş ile böldük, on üç kaldı. O on üçü beşe böleceksin, kalan üç yazacaksın karşısına. dokuzu da on üçü dokuza da böleceksiniz. Onun karşısına da dört yazacaksınız arkadaşlar. Kalanlar değişiyor. Ama burada kalan zaten beş ve dokuzdan küçük olduğu için kendisi olacak. Yani iki olacak. Şimdi geldik, sayımız neydi? üç, üç A, iki B. Kalanımızın iki olması için birler basamağımız ya ikidir ya da yedidir. O zaman iki tane sayımız çıktı. üç A iki iki, üç A iki yedi. Şimdi rakamlarının toplamı dokuzun katından iki fazla olacak. Topluyorum rakamlarını. üç, iki, iki topladık yedi. Burada dokuz kat artı iki yazıyoruz. Kalan iki olduğu için. ikiyi gönderdik, çıkardık. A artı beş eşittir dokuzun katı. O zaman A yerine kaç yazarsak olur? dört yazarsak oluyor burada. Birinci değerimiz dört. İkinci değere bakalım. Şurada rakamlarını toplayalım. Şimdi yedi, iki daha dokuz yapar. dokuz ile bölünebilme kuralını araştırdığımız için onu eledim. Artı üç eşittir dokuz kat artı iki. Yine ikiyi gönderip çıkarıyoruz. Burası A artı bir eşittir dokuzun katı. A yerine sekiz yazarsak dokuzun katı yapar. Evet, A'nın alacağı değerler toplamı arkadaşlar sekiz, dört daha on iki yapmakta. Evet arkadaşlar, sorularımızı bu şekilde bitirdik mi? Ha, bir tane daha sorumuz vardı. Bunu da çözelim. Zannetmiştim ki bitti. Son sorumuz bir x iki dört y sayısının doksan ile bölümünden kalan yirmi sekiz olduğuna göre x çarpı y kaçtır diyor. Şimdi şurada çözelim bunu da. Şimdi doksan neydi? doksan arkadaşlar beş çarpı iki çarpı dokuz yapıyorduk. doksanın aralarında asal olan çarpanları. Şimdi kalanımız yirmi sekiz. Sonra ne yapacaksınız? Şöyle yapalım. beş ile kalanımız. Şu yirmi sekiz sayısını beşe bölüyorsunuz. Kalanımız üç. iki ile kalanımız yine yirmi sekizi ikiye bölüyorsun. Kalan sıfır. Sonra dokuz ile kalanımız kalan yirmi sekizi dokuza böl, kalanımız bir olur. Şimdi önce iki ile bölünebilme kuralı araştırılır. Neden? Sadece çünkü birler basamağını ilgilendiriyor. iki ile bölümünden kalan sıfır ise bizim sayımız çift olmalı. beş ile bölümünden kalan üç ise y yerine ya üç gelecek veya sekiz gelecek. Bir kere sayının çift olması için üç gelemez. O zaman y'yi bulduk sekiz. Sayımız bir, x, iki, dört, sekiz oldu. Şimdi dokuz ile bölümünden kalan birdi. Rakamlarını toplayalım. Burada sekiz, bir daha dokuz yaptığı için eledim bunları. Geri kalanları topluyorum. X artı altı. dokuzun katından kalanımız bir olduğu için bir fazla. dokuz katı artı bir yapıyoruz. Bu biri sol tarafa atıp çıkaralım. X artı beş eşittir dokuz kat.
Buradan beş ile kaçı toplarsak dokuzun katı olur? Tabii ki dördü toplarsak olur. O zaman x'imiz dört, y'miz de sekiz, çarpımları dört kere sekiz otuz iki olacak. Yani E şıkkı oluyor cevabımız. Arkadaşlar sizler için konuyu bu şekilde bitirdik. Aşağıda testimiz var. Bunlara benzer birçok sorumuz var. Pekiştirme olması açısından bu testi çözmenizi arkadaşlar tavsiye ediyoruz. Çözemediğiniz soruları okulunuzda veya dershanenizde, etütünüzde öğretmenlerinize sorun veya sınıf arkadaşlarınıza sorun bilenleri. Umarım sizler için verimli bir ders olmuştur. Aşağıda yorumlarınızı yaparsanız arkadaşlar dersle ilgili bizlere destek vermiş olursunuz. Eleştirileri ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Bu arada ders anlatım videolarımız devam edecek. Belli bir program dahilinde zaman buldukça bunları sizler için e, dersleri, konuları anlatıp yayınlayacağız. Hoşça kalın.